Arkadaşlar ben geldim bak, hoş buldum. Ne yapıyorsunuz? Ben mi? Ben Bodrum'dayım. Hayat Bodrum'da. Bakın bugün ayın kaçı? Bakalım mı? Kaçıydı ya? yirmi altısı. onuncu ayın yirmi altısı. Ve gördüğünüz gibi. Bakın şöyle. İnsanlar denizde. Hava muhteşem. Çok güzel bir ambiyans, çok güzel bir hava var. Ne yapıyoruz? Beraber sizinle Bodrum'u geziyoruz. Bugün ne yaptık, ne ettik? Bakın, görün bakalım. Beğenecek misiniz? Beğenirseniz devamı gelecek. Ha bu arada bu benim yeni kanalım arkadaşlar. Tek ve yek. Devam. Gördüğünüz gibi burada yaz devam ediyor. Ha biliyorsunuz daha önceki videolarımda Ankara'daydım. Bugün ise Bodrum'dayım. Bakın herkes plajda, denize giriyor. Hayat var burada, hayat. Çok güzel bir hayat var sevgili arkadaşlar. Ve zaman zaman sizlerle bu görüntüleri paylaşacağım. Nerelere gidiyorum, nerelerde yaşıyorum, neler yapıyorum. Oo, bakar mısınız ya? Şuraya bir bakın ya. Şu manzaraya bir bakın ya. Burası arkadaşlar Bodrum Kalesi. Ha bir ara e, Bodrum Kalesi'nde sizler için gezeceğim, bakacağım. Neler var, neler yok Bodrum'da sizlerle paylaşacağım. Birebir yaşamasanız dahi Bodrum'u sizlere yaşatmaya çalışacağım. Bakın, of, şu denizin güzelliğine bir bakın ya. Çarşaf gibi deniz. Pırıl pırıl, tertemiz. Bakın. Bu arada, bu arada sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi yolcu gemileri hala gelmeye devam ediyor. Bakın görüyorsunuz. Katlar yatlar. Parası olanlar olmayanlar. Herkes burada. Bakın. Dolu dolu. Ve burada hayat o kadar güzel ki inanın. Anlatamam size. Diyeceğim de anlatacağım zamanla. Şimdi değil. Zamanla. Kocaman bir gemi gelmiş ya. Oo, kaç katlı bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hadi bir de üstünü sağlayayım, sekiz. Havuzu bile var diyorlar ha. Ona göre. Adamlar denize girmiyorlar, havuza giriyorlar. Gemide. Allah Allah. Şöyle bir deniz bırakılır da. Böyle bir gemide. Havuza mı girilir Allah aşkına ya?
Devam ediyoruz sevgili dostlar. Bakın buralarda e, sahile yakın evler. Of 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 of. İstemez misiniz böyle bir yerde yaşamayı? Bakar mısınız? Oo, harika. Harika. Denize sıfır. Ha, burayı merak edenler arkadaşlar. Burası neydi?
Paşa tarlası.
Paşa tarlası burası. Vay vay vay. İsmini nereden aldı bilmiyorum ama Paşa tarlası. Tarla denecek bir hali kalmamış gördüğünüz gibi. Her taraf dolmuş. Evler,
Eskiden Paşa tarlası deve yoluymuş burası.
sahil. Paşa tarlası deve yolu. Ha. Burası deve yoluymuş öyle mi kardeş?
Evet kardeşim.
Deve. Bak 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 burada balık tutanlar da var. Gezenler, yürüyenler, sevgilisiyle takılanlar, denize açılanlar. Ya yok yok burada beyler, hanımlar, her şey var burada. Sevgili arkadaşlar bakınız burada e, insanlar karavanlarını getirmişler. Karavanda yaşıyorlar. Ve burada uzun zamandır yaşayanlar da var. Nasıl diyeyim ben size? Mesela üç ay, beş ay e, sezon başladığında gelip hatta ve hatta sezon dışında e, burada yaşayanlar bakar mısınız? Of muhteşem ya. Hayalim, hayalim benim. Gerçekleştireceğim inşallah. E, bakalım. Karavan da almayı düşünüyorum ha bu arada. Alırsak karavanı ne yapıyoruz? Geziyoruz bol bol. Ne oluyor? Sizlerle paylaşıyorum yaşadıklarımı. Paylaşmaya da devam edeceğim. Unutmayın. Takipte kalın diyorum. Neler neler olacak. Bodrum Bodrum diyoruz. Biraz önce hatırlarsanız size ee, bir gemi göstermiştim. Bu arada denize düşmeyeyim ha. İki tane tahta koymuşlar arkadaş. Bu devrilirse var ya cum diye giderim ha. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Size o gemiyi daha yakından gösteriyorum. Devasa bir şey be. Of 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 of. Bir tane de ben mi alsam acaba bundan ya? Alayım bari. Dermişim. E tabii ki böyle bir şey mümkün değil sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Of, bu arada şu suya bir bakın ya. Suya bir bakar mısınız ya? Of. Tertemiz. Muhteşem. Bodrum'un güzelliklerini her daim sizlere paylaşmaya çalışacağım. Oo, yaşamak lazım. Bu ambiyansı yaşamak lazım. Bir tane yalı mı alsak şuradan acaba? Alırız be ya belki. Bakarsınız alırız ha. Ne dersiniz sevgili arkadaşlar? Evet. Ne anlatayım ki? Yaşamak lazım. Bakın sol tarafında evler.
Denize sıfır. Sağ tarafımda deniz. Bir insan ne ister başka? Değil mi? Ne yapıyoruz? Gezmeye, görmeye, dolaşmaya <laughs> devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, böyle bir güzellik. Ve peşinden böyle bir deniz. Hoppa! Abi hayranım bu insanlara ya. Gelmişler karavanlarıyla güzel bir şekilde yerleşmişler buralara. Yeşillik bir tarafta, deniz bir tarafta. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, bugün onuncu ayın yirmi altısındayız ve hala her yer çok canlı. Turist kaynıyor. Yerli, yabancı, herkes burada. E neden burada olmasın ki? Değil mi? Neden burada olmasınlar? Şu güzelliğe bakın. Ya. Burada bulunmak için sebep çok sevgili dostlar. O kadar çok sebep var ki. Her taraf pırıl pırıl, güneş pırıl pırıl, İnsanın ömrü uzar. Ya ben burayı çok sevdim ha. Ben buraya yerleşeceğim ha. Siz ne dersiniz? Yazsanıza bana. Yerleşeyim mi buraya? Bodrum'u boydan boya tanıtayım mı size? Tanıtayım değil mi? E hadi bakalım, yorumlara bekliyorum o zaman. Dostlar, burada belediye kafeler var. Belediyenin baktığı uygun yerler var. Bakın Bodrum herkes pahalı diyor. Sosyal medyalarda görünüyor. İşte lahmacun bu kadar, o bu kadar, şu bu kadar. Değil, değil. Burada uygun yerler var. Gördüğünüz gibi burası halk plajı. İnsanlar rahatlıkla gelip oturabiliyor. Denize girebiliyor, yiyip içebiliyor. Bu ne demektir? Her taraf pahalı değil. İnanın. Bunları zamanla sizlerle paylaşacağım. Belki Bodrum'a gelmek istersiniz. Alo deyin, ben buradayım ha.